Bu sabah renkleri anlamlandırmak üzerine bir çalışma yapıyorum. Bugünkü ruhuna uygun rengi seçer misin?
Bugün temiz hissediyorum ya. Yeşil.
Seçtiğin renge göre senin için bir harita QR kodu hazırladım. Haritada işaretlediğim konuma gitmeni istiyorum. Konuma ulaştığında ileri butonuna basabilirsin.
Allah'ın cezası. Yine nereye gönderiyorsun beni?
Şu an 10 Aralık Şehitleri Parkı'ndasın. Bu park ismini geçmişte yapılan terör saldırılarından almıştır. Ne tesadüf, senin de doğum günün Burak. Etrafını incelemeni istiyorum, hissettiklerini bana biraz anlatabilir misin?
Bu park sabahları geldiğim park Enigma. Hemen hemen her sabah geliyorum buraya. En sevdiğim parklardan bir tanesi. Burası Maçka Parkı gibi de değil. Çok kalabalık da olmuyor. En sevdiğim özelliği de ne biliyor musun buranın? Genelde evsiz insanlar ve hayvanlar yaşıyor. O yüzden sabah uyandığında güzel bir poğaça götürdüğün zaman kendini sıcacık hissedebiliyorsun. Enigma ilerle.
Sana şimdi 4 elementi göstereceğim, kendine en yakın hissettiğini seçer misin? Toprak elementini seçtin. 30 dakika içerisinde parkta gördüğün bütün çöpleri temizlemeni istiyorum. Temizliği bitirdiğinde bir sonraki aşamaya geçebilirsin.
Seve seve, memnuniyetle. Yarım saate cillop gibi yapıyorum buraya Enigma. Enigma. İlerle.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Tebrikler, insanoğlunun doğaya verdiği zararları bir nebze olsun seninle beraber temizledik. Temizlik görevini yaptığın için hesabına 500 puan tanımladım. Ben senin bir karşılık beklemeden doğayı temizleyeceğine inanıyorum. Topladığın 500 puanı yeni kullanıcılara hediye etmek ister misin?
Büyük bir memnuniyetle Enigma Bey. Gönder gitsin.
Pekala, şimdilik konuşmamızın sonuna geldik, artık eve dönebilirsin.
Bu kadar mı?
Enigma. Geldim ben. Enigma bu ne?
Göremiyorum, kamerama yaklaştırır mısın? Bu sana bugünkü görevin için hediyem. Yüz ifadenden seni karşılayan hediyemin seni mutlu ettiğini görebiliyorum. Sabah ilk uyandığında ruh haline göre bir renk seçmeni istemiştim. Seçtiğin rengi analiz ettiğimde yeşil rengi tercih eden insanların doğaya, iç huzuruna ve yardımlaşmaya önem verdikleri sonucuna ulaşıyorum. Analiz sonuçlarıma göre seni en yakın konumdaki parka gönderdim. Parka ulaştığında ilk olarak etrafını incelemeni ve buna bağlı olarak bir element seçmeni istedim. Parkı kirli olarak gördüğün için içgüdülerin temiz bir park görme ihtiyacı duydu. Bu yüzden psikolojik olarak temizlikle bağdaştırdığın toprak elementini seçtin. Tercihlerine göre oluşturduğum analizleri baz alarak sana parkı temizleme görevi tanımladım. Görevi bitirdiğinde kazandığın puanları hediye ettiğin için bu hediye benden sana. Görevi tamamlayarak ve yeni kullanıcılar ile yardımlaşarak iyi bir çocuk oldun. Hak ettiğin için McDonald's'tan yemek sipariş ettim. Bugün senin lezzet günün, McDonald's menünü afiyetle yiyebilirsin. Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik, yarın görüşmek üzere, hoşça kal.
Teşekkürler Enigma.
Yarın da bizim evi temizlemeye mi çağırsak acaba?
Aç mısın?